Arkadaşlar merhaba. İlk dersimizde sizlere AutoCAD nedir, ne işe yarar, hangi sektörlerde, hangi alana, konuya hizmet eder bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ikinci dersimizde AutoCAD'in arayüzüne bir giriş yapalım. Ee, AutoCAD sürekli versiyonlarını güncelliyor. Ee, en son iki bin yirmi bir versiyonu çıktı diye biliyorum. Bununla ilgili versiyonlar değiştikçe komutlar değişmiyor. Yani kullandığımız kısa yollar değişmiyor. Fakat arayüzünde değişimler ve iyileştirmeler yapılıyor. İlk açıldığında AutoCAD bizim karşımıza şu Start sayfasında başlar. Ve buradan Start Drawing diyerek çizime başlarız. Karşımıza bu şekilde bir düzlem açılır. Bu sonsuz bir düzlemdir ve istediğimiz kadar yakınlaşıp uzaklaşırız. Belirli bir sonu yok. Fakat koordinat ekseninde kalmamız ve bunu görecek şekilde durması başlangıç için her zaman iyidir ve tavsiye edilir. Sonsuz düzlemimizde çizimler yaparız ve bunun için çeşitli komutlar kullanırız. Bu komutlar şu gördüğümüz yukarıdaki menüde yer alıyor ve üzerine geldiğimizde komutun, e, ne olduğu hakkında bilgi veriyor. Fakat biz genelde komutları yukarıdaki simgelerden değil de şu aşağıda bulunan komut satırından yaparız. Ve ilgili komutu girerek istediğimiz komutu etkin hale getiririz. Buraya ilgili komutu yazdım, yazıp Enter'a bastığımızda otomatikman o komut seçilmiş olup kullanıma hazır hale geliyor. Bu komutları ve işlevlerini gelecek videolarda tek tek kullanarak çeşitli pratiklerle, pratiklerle pekiştireceğiz. Şimdi öncelikle AutoCAD'de üç tane Enter tuşu vardır. Bunlardan birincisi bildiğimiz klavyemizde bulunan Enter tuşu, ikincisi yine klavyemizde bulunan Space yani boşluk tuşu ve sonuncusu da mouse'umuzda bulunan sağ tik tuşudur. üç tuş da AutoCAD'de aynı göreve gelmektedir. Sonsuz düzlemde mouse'da bulunan orta tuş ile yakınlaşıp uzaklaşabiliriz. Bu topu çevirmemiz gerekiyor. Yukarı aşağıya istediğimiz gibi yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Ve yine aynı şekilde ortada bulunan tuşu basılı tuttuğumuzda imlecimiz el işaretine dönüşecektir. Ve sonsuz düzlemde tutup kaydırmamıza yarıyor. Yani bunu sağa, sola, yukarı, aşağı istediğimiz şekilde çizimimizi kaydırabiliriz. Bunu örnek olarak mesela şöyle bir çizgi çizeyim buraya. Tamam. Mesela orta tuşu basılı tutup yine sağa sola istediğim gibi hareket edebiliyorum. Ve buna yakınlaşmak istediğimde topu ileri doğru çevirip tüm detayıyla görebiliyorum. Uzaklaşmak istediğimde yine uzaklaşıyorum. Fakat tekrar ediyorum. Koordinat ekseninde kalmamız bize başlangıç açısında çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Çünkü kaybolabiliriz. Yani sonsuz düzlem diyorum. O, hani şurada mesela çizimi görebiliyoruz şu an. Ve burada uzaklaştığımızda çizim kayboluyor. Ve bu koordinat ekseni buraya geldiğinde nerede olduğumuzu bulmuyoruz. Fakat kaybolduğumuz noktada burada haritada gezerken, harita diyorum, sonsuz eksende gezerken koordinat eksenini görüyoruz ve yakınlaşarak yine çizimimizi bulmuş oluyoruz. Şimdi bunu tamamen örnek olsun diye gösterdim. Şöyle Çizelim, silelim. Line komutuna girip bir çizgi çizmek istiyorum. Bunun için tekrar göstereyim. Buradan line komutunu sol tıkla tıklayarak da yapabiliriz çizimimizi. L Enter yaptığımızda bilgisayarım dondu. L Enter yaparak da bunu sağlayabiliriz. Line yazıp da da bunu sağlayabiliriz arkadaşlar. Bu komutları tek tek göreceğiz zaten. Şimdi e, mouse'umuzda bulunan sol tuşu buraya gelip şu şekilde çizdiğimde bakın yeşil bir düzlem açılıyor. Bu ne demek? Bu üzerine çarptığı her şeyi seçiyor. Yani şu line, çiz, line komutuyla çizdiğim şu çizgilerin üzerine bütün neresine bak şu ucundan değse bile onu komple seçili hale getiriyor. Bu şekilde seçip bütün hepsini seçili hale getirebiliyoruz. Şimdi mouse'umuzu bu sefer bu tarafa getirip yine sol tıka bir kere tıklayıp bıraktıktan sonra bu tarafa doğru çektiğimde bakın bu sefer yeşil değil mavi oluşuyor alan. Ve bu şunu, şunu ifade ediyor. Bakın az önce yeşili şöyle göstereyim. Yeşile bakın şurasına değdiğinde bile komple onu seçili hale getiriyor. Şurada yapayım, buraya göstereyim. Fakat buradan tutup sağ tarafa çektiğimizde bakın üstündeyim. Hala üstündeyim. Onu seçili hale getirmedi. Ta ki alanın içine komple hepsi girene kadar onu seçmiyor. Bakın buraya kadar bıraktığımda sadece bu ikisini seçti. Fakat yeşille sola doğru geldiğimde buraya kadar geleyim. Bakın hepsini seçiyor. Bu ikisi arasındaki fark budur ve bu e, ileride daha detaylı gelişmiş çalışmalarda çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. AutoCAD ile ilgili söylemek istediğim, eğer İngilizceniz iyiyse AutoCAD'de hiç zorlanmazsınız. Çünkü bir komuta geçtiğimizde AutoCAD bize İngilizce yönlendirmeler yapıyor. Yapmak istediğimize, neler yapabileceğimizi İngilizce olarak komut satırının orada bir alanda bize söylüyor. Menüye baktığımızda zaten bütün komutların İngilizce olduğunu görüyoruz. Mesela line komutunu seçtiğimde bakın ilk başlangıç noktasını seç diyor sana burada, belirle diyor. Bunu seçtiğimde spesifik sonraki noktanı seç diyor. Devam ediyorum. Yine aynı sondaki noktamı seçiyorum. Ve buradan E S C basıp çizimimi bitirebiliyorum. Şimdi buradaki komutlara bir bakalım. Line çizgi komutu, Türkçe'de karşılığı zaten çizgi demek. Circle çember anlamına geliyor ve burada çemberler çizmemizi sağlıyor. Şu şekilde mesela göstereyim. Bu şekilde çizimler yapabiliyoruz. Şimdi aklınızda şöyle bir soru oluşabilir. Menüde çok komut var ve muhtemelen menüde görünmeyen pek çok komut daha var diyebilirsiniz. Ve ben bu komutların ne olduğunu, ne şekilde kullanacağımı bilmiyorum diyebilirsiniz. Fakat buna gerek yok arkadaşlar. Ben komutları öğrenirken nette arattırmıştım. Paylaşılan pek çok komutlar var. Listesiyle nasıl kullanmam gerekiyor, kısa yolu nedir, hangi detaylarına dikkat etmeniz gerekiyor.
Ben oradan öğrenmiştim. Çünkü AutoCAD'de hız önemli ve hızlı olmak için hani buradan işte ilgili komutu tek tek arıyorsun, buluyorsun, hiç gerek yok. Komut satırına yazarak pratik bir şekilde girebiliyorsunuz. Ben bununla ilgili küçük bir uygulama üzerine çalışıyorum ve hangi komut neyi ifade ediyor basit bir uygulamayla sizin için hazır edeceğim. Ee, bunu da muhtemelen bir iki hafta içerisinde yaparım ve hazırlamış olduğum programı açıklama kısmına eklerim arkadaşlar. Bu videoda arayüzü tanıtıp genel giriş yapmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer dersimizde line komutuyla başlayarak AutoCAD komutlarına giriş yapacağız arkadaşlar. Ve AutoCAD'i öğrenmeye başlıyoruz yavaştan. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.